Hepimizin bir ismi var. Çoğumuz için bu, yani doğduğumuzda bize verilen, bizi diğerlerinden ayıran basit bir etiket.
Evet, sadece bir çağrı kelimesi gibi.
Aynen öyle. Ama peki ya bu kadar basit değilse? Elimizdeki kaynaklara göre isminiz aslında hayatınızın şey bir nevi kullanım kılavuzu olabilir.
Hatta daha fazlası, kaderinizin şifrelendiği bir dosya.
Ve evrenle iletişim kurduğunuz size özel bir frekans. Bugün felsefeyi, tarihi ve mistisizmi oldukça e, cesur bir şekilde harmanlayan bu metinleri masaya yatırıyoruz.
Ve temel bir sorunun peşindeyiz.
Evet, ismimizin ardında gerçekten de gizli bir güç var mı? Bunu anlamaya çalışacağız.
Metnin ana fikri gerçekten de sarsıcı, şöyle diyor, İsmini bilen Rabbini bilir, frekansını bulan evreni okur.
Çok iddialı bir başlangıç.
Kesinlikle ama hemen en başta metnin kendi yaptığı bir uyarıyı bizim de yapmamız şart. Hani dinleyicimiz yanlış anlamasın.
Nedir o uyarı?
Burada konuşacaklarımız laboratuvarda kanıtlanmış bilimsel veriler ya da ne bileyim akademik makaleler değil.
Anladım.
Bunlar daha çok ruhsal bir farkındalık yolculuğu için sunulmuş felsefi ve mistik yorumlar. Ve her şeyin merkezinde de tek bir kavram var: isim frekansı.
İsim frekansı?
Evet, yani her birimizin ismimizin taşıdığı enerjetik potansiyelle belirlenen kendimize özgü bir titreşimimiz olduğu iddiası.
Pekala, isim frekansı. Bu kavramla yola çıktığımızda metnin ilk yaptığı şey felsefe tarihine bambaşka bir gözle bakmak oluyor, değil mi?
Tam olarak o.
Felsefeyi bildiğimiz gibi bir bilgelik sevgisi ya da bir düşünce sanatı olarak değil.
Hayır, hayır.
Varlığın taşıdığı o isim frekansını anlama çabası olarak yeniden tanımlıyor. Bu bütün tarihi resmen yeniden okumak demek. Mesela metin Cicero'nun o meşhur sözünü.
Evet, felsefe, ilahi ve beşeri şeylerin bilimidir sözü.
Aynen. Onu alıp bu yeni çerçeveye nasıl oturtuyor?
Dediğin gibi bütün tarihi bu mercekle yeniden okuyor resmen. Cicero'nun sözü metne göre aslında ismin taşıdığı ilahi ve beşeri kodların bilimi demek.
Vay canına.
Ve bu sadece bir örnek değil, sistematik bir yaklaşım bu. Mesela Thomas Hobbes, felsefeyi sebep ve sonuç bilimi olarak tanımlar.
Evet.
Metin diyor ki, bu ismin yaydığı frekansın, yani sebebin, yarattığı kaderin, yani sonucun incelenmesinden başka bir şey değil. Ya da Descartes.
İlk ilkelerden çıkarılan bilimdir.
İşte o. Metin bunu hepimize ruhlar aleminde, yani Elest bezminde yüklenen o ilk isimden türeyen hakikatlerin bilimi olarak yorumluyor.
Bir dakika, bu ilginç bir paralellik ama mesela Kant'a gelelim. Kant'ın bahsettiği o insan aklının zorunlu sınırları çok daha teknik bir konu.
Doğru.
Yani aklımızın dünyayı algılarken kullandığı kategorilerle deneyimin yapısıyla ilgili.
Bunu alıp bir ismin frekans aralığına indirgemek, devasa bir felsefi argümanı aşırı basitleştirmek olmuyor mu? Metin bu eleştiriye karşı ne diyor?
Çok yerinde bir soru. Metin, Kant'ı basitleştirdiğini değil, onun sezgisel olarak ulaştığı bir gerçeğin, şey, özünü yakaladığını iddia ediyor. Şöyle diyor.
Nasıl?
Kant, aklın kendi kendine koyduğu sınırları tespit etti. Evet, ama o sınırları koyan ne? İşte o sınır her varlığa ait olan ismin frekans aralığıdır diyor.
Yani bir radyo gibi mi?
Aynen. Tıpkı bir radyonun sadece belirli frekans bantlarını yakalayabilmesi gibi, biz de ancak ismimizin bize izin verdiği gerçeklik aralığını algılayabiliriz. Yani Kant'ın felsefi olarak ulaştığı sonuç, metne göre aslında kozmik bir yasanın zihindeki yansıması.
Çok ilginç.
Hatta Hegel'in o karmaşık diyalektiğini, hani varlık ile varlık olmayanın birliği tezini bile bu potadan geçiriyor.
Vay be, Hegel'in diyalektiğini alıp bu aslında isminin içindeki gerçekleşmiş potansiyellerle henüz çağrılmayı bekleyen potansiyellerin dansıdır demek, bu bütün felsefe tarihini adeta şifreli bir metin gibi okumak.
Aynen öyle.
Peki bu yaklaşımın bir sınırı var mı? Metin bu mercekle açıklayamadığı bir filozof olduğunu kabul ediyor mu hiç?
Hayır, metnin iddiası oldukça kapsayıcı. Bu bakış açısına göre aslında hepsi, farkında olarak veya olmayarak aynı isim ilminin farklı yüzlerini tarif ediyorlardı.
Biri sebebini, diğeri sonucunu.
Evet, biri sınırlarını, bir diğeri de potansiyelini inceliyordu ama hepsi aynı merkez etrafında dönüyordu.
Anlıyorum. Bu felsefi yeniden okumanın ardından Metin günümüzden çok çarpıcı analojiler kullanıyor. Bunlar arasında beni en çok durduran zip dosyası benzetmesi oldu.
Evet, o çok güçlü bir metafor.
Hepimiz hayatımızda bu benim kaderim mi veya neden hep aynı döngüleri yaşıyorum diye sormuşuzdur. Metin bu soruların cevabının ismimizin içine sıkıştırılmış bir zorunlu isim planında yattığını iddia ediyor. Bu çok cüretkar bir fikir.
Hem de nasıl?
Bu plan tam olarak neyi içeriyor ve daha da önemlisi bu zip dosyasını açmanın bir yolu var mı?
İşte metnin en büyüleyici kısımlarından biri burası. Modern bir terimi alıp ona derin, mistik bir anlam yüklüyor. Zip kelimesini bir kısaltma olarak açıyor.
Bir kısaltma mı?
Evet, ilk açılımı senin de söylediğin gibi zorunlu isim planı. Bu, ruhun bu hayattaki tekamülü için deneyimlemek zorunda olduğu temel olayların, karşılaşmaların, derslerin hepsinin ismin içine kodlanmış olması demek.
Kaderin bir nevi yazılımı gibi.
Birebir, aynen öyle.
Peki ya ikinci anlamı? Metin zip için bir açılım daha yapıyor.
Evet, o da zihin iyileştirme planı. Bu da şu demek, kişi hayat yolunda özünden saptığında, zihni dağıldığında, travmalarla frekansı düştüğünde,
Yani hepimizin yaşadığı şeyler.
tabii ki İşte o zaman isminin harflerindeki o kadim ve mükemmel düzenleme bir şifa kaynağı, bir onarım kiti görevi görüyor. Yani isim hem yol haritası hem de yoldan çıktığında seni tamir edecek bir ilk yardım çantası.
Hem programın kendisi hem de sistem çökünce kullanılacak kurtarma diski gibi.
Muhteşem benzetme. Tam olarak bu.
Bu fikirleri dinlerken aklıma ister istemez günümüzün bilimsel bakış açısı geliyor. Yani evreni matematiksel formüllerle, veriyle açıklamaya o kadar alışmışız ki, ismimizin dualarımız için bir kişisel I P adresi olabileceği fikri neredeyse bilim kurgu gibi tınlıyor.
Evet.
Metin bu iki dünya arasındaki çatışmaya değiniyor mu? Yani bu mana boyutundan kopuşumuza dair ne söylüyor?
Kesinlikle değiniyor. Kişisel I P adresi metaforu tam da bu noktada devreye giriyor zaten.
Nasıl yani?
Şöyle ki, nasıl ki internette gönderdiğim bir e-postanın doğru kişiye ulaşması için bir I P adresine ihtiyacı varsa, metin de dualarımızın, niyetlerimizin, hatta beddualarımızın bile evrenin devasa ağında doğru hedefe ulaşmasını sağlayan o eşsiz koordinatın ismimiz olduğunu iddia ediyor.
Anladım.
Ve bu bağlamda modern düşüncenin bu mana boyutunu reddetmesini büyük bir kopuş olarak görüyor. Bu kopuşu simgeleyen çok meşhur bir anekdotu da örnek veriyor. Napolyon ve matematikçi Laplace arasında geçen diyaloğu.
Evet, o hikaye çok ünlüdür. Laplace, evrenin sistemini anlattığı devasa eserini Napolyon'a sunduğunda, Napolyon sorar, kitabınızda bu sistemi kuran Tanrı'dan hiç bahsetmemişsiniz.
Ve Laplace'ın cevabı
Efendim, o hipoteze ihtiyacım olmadı.
çok net, aynen öyle. İşte metin bu cevabı ismin kaynağı olan yaratıcıyla bağını koparmış, sadece ismin madde alemindeki bir yansıması olan evrenin mekaniğiyle yetinen zihnin trajik ama mükemmel bir örneği olarak sunuyor.
Ve bu noktada Francis Bacon'ı hatırlatıyor.
Kesinlikle. İnsan biraz felsefe bilince ateizme yaklaşır ama felsefe derinleşince akıl dine kayar. Metin için bu, ismin sadece yüzeydeki maddesine bakanla derinliğindeki manasına, yani frekansının kaynağına inen arasındaki farktır.
Bu arayışın yeni olmadığını, köklerinin Antik Yunan'a kadar gittiğini de iddia ediyor. O ilk filozofların aradığı arke, yani her şeyin temelindeki o ilk ilke, aslında ilk isimdi diyor.
Evet.
Bu da iddialı bir yorum. Yani Thales'in her şeyin özü sudur demesini nasıl bağlıyor bu fikre?
Metne göre o filozoflar sezgisel olarak ismin farklı özelliklerini, farklı tezahürlerini keşfediyorlardı. Thales'in suyu ilk ilke kabul etmesi mesela.
Evet.
Aslında ismin akışkan, hayat veren ve girdiği kabın şeklini alan enerjisine yapılmış bir işaretti.
Peki metin bu filozofların neden hepsi farklı bir ilk ilke bulduğunu nasıl açıklıyor? Eğer hepsi aynı ilk ismi arıyorsa Thales neden suda durdu da Anaximenes havaya geçti?
Çok güzel soru.
Bu ismin farklı yönlerini mi keşfettikleri anlamına geliyor?
Tam olarak öyle. Her filozof o ilk ve tek olan isim hakikatinin farklı bir yüzünü yakalamıştı. Anaximenes'in evrenin ilk ilkesi olarak havayı görmesi, metne göre ismin nefes, yani Arapçadaki hu sesiyle olan ilişkisini ve ruhların bile bu frekanstan beslendiğini gösteren derin bir sezgiydi.
Evet.
Biri akışkanlığına, diğeri nefes boyutuna odaklanmıştı.
Anladım.
Hatta bu yorum zinciri Demokritos'un atom teorisine kadar uzanıyor.
Bir dakika. Demokritos mu? Atom teorisinin babası, yani en katı materyalistlerden biri olarak bilinir. Onun arayışını bile harflerin titreşimi gibi mistik bir kavrama bağlamak biraz zorlama bir yorum gibi durmuyor mu?
Duruyor tabii ama metin bunu şöyle gerekçelendiriyor.
Merak ettim.
İşte metnin en radikal iddialarından biri de bu. Diyor ki, Demokritos maddenin bölünemeyen en küçük yapı taşını, yani atomu ararken aslında farkında olmadan ismin en küçük yapı taşı olan harfi ve onun titreşimini arıyordu.
Gerçekten mi?
Evet, nasıl ki atomlar birleşip molekülleri ve maddeyi oluşturuyorsa, harflerin titreşimleri de birleşip ismi, isimler birleşip kaderi, kaderler de kainatı oluşturur diyor.
Yani Demokritos, maddeciliğin en dibine indiğini zannederken aslında mananın en temel şifresinin kapısını çalıyordu.
Metnin iddiası tam olarak bu. Antik arayışla modern bilimsel arayış bu şekilde birleştiriliyor.
Pekala, bu gerçekten baş döndürücü bir felsefe ve tarih turu oldu. Ama şimdi en önemli soruya gelelim. Dinleyicimiz şunu soracaktır. Tüm bu teoriler güzel ama bu bilgi benim salı sabah işe giderken ne işime yarayacak?
Evet, en kritik soru.
Yani metnin bu konuda pratik, uygulanabilir bir önerisi var mı?
Kesinlikle var ve metnin belki de en can alıcı noktası burası. Sunduğu ana yöntem, ismi zikretmek.
Zikretmek.
Evet ama bu kelimeyi duyduğumuzda aklımıza gelen ilk anlamdan çok daha fazlasını kastediyor. Metin, bunun papağan gibi kelimeleri anlamsızca tekrar etmek olmadığının altını defalarca çiziyor.
O halde metne göre zikretmek nedir? Sadece tekrar etmek değilse neyi içeriyor?
Zikretmek, ismin içerdiği kodları tefekkür etmek, yani derinlemesine düşünmek, o şifreleri çözmeye çalışmak ve bilincin bütün dikkatini ismin enerjisine yoğunlaştırmak demek.
Anladım. Odaklanmak yani.
Benzetme kullanıyor. Modern dünyanın zihinsel gürültüsü, endişeler, sosyal medya bildirimleri, geçmiş pişmanlıklar, bunların hepsi bilincimizi dağıtan parazit frekanslardır.
Doğru.
İsmi zikretmekse dağılmış bu bilinci toplayıp tek bir noktaya, yani öze odaklayan bir lazer ışını işlevi görür.
Peki bu pratiğin, bu lazer gibi odaklanmanın vaat ettiği sonuç ne? Zihnimi ismime odakladığımda ne olması bekleniyor?
En iyi versiyonuna ulaşmak gibi bir vaat var sanırım.
Evet.
Bu biraz kişisel gelişim jargonu gibi duyuluyor. Metnin bağlamında bu tam olarak ne anlama geliyor?
Evet, best version ifadesini kullanıyor. Ama bunu şöyle açıklıyor. Bu pratik, kişiyi en iyi halinin yaşandığı ideal kader planında veya metnin deyimiyle paralel evrende tutan bir çapa ya da bir pusula görevi görür.
Bir çapa.
Evet, hayatın fırtınalarında oradan oraya savrulmak yerine seni kendi frekans merkezinde sabitler. O merkezde kaldığında da metnin iddiasına göre sonsuz ilme yani evrensel bilgi ağına bağlanma, istediğini tezahür ettirme gücü, sonsuz aşk ve başarı gibi potansiyellerin kapısı aralanır.
Yani en iyi versiyon dışarıdan bir şey eklemek değil, zaten içinde olan potansiyeli bu çapa sayesinde ortaya çıkarmak demek.
Tam olarak bu. İçeride olanı aktive etmek.
Anladım. O zaman özetlersek elimizdeki bu kaynaklara göre ismimiz bizi tanımlayan bir kelimeden çok daha fazlası.
Çok daha fazlası.
Kişisel ve ruhsal bir uyanış için kullanabileceğimiz en yakın, en pratik ve en güçlü araç. Adeta bizim galaktik pasaportumuz ve tüm varoluşumuzun özetini içeren o kişisel zip dosyamız.
Güzel özet.
Metnin sonunda da bu yolculuğa çıkmak isteyenlere yönelik somut bir adımdan bahsediliyor, değil mi?
Evet. Metin kendi sonuç bölümünde bir yol haritası sunuyor. Bu süreci daha bilinçli bir şekilde başlatmak isteyenler için profesyonel bir isim analizi yaptırmanın ve bu alanda çalışan Noguk Akademi gibi kaynakları incelemenin bir başlangıç noktası olabileceğini belirtiyor.
Hı hı.
Tabii bunu bir tavsiye olarak değil, metnin kendi vardığı pratik bir sonuç olarak aktarmış olalım.
Pekala. Bu oldukça derinlikli ve eee, kışkırtıcı metni inceledikten sonra dinleyicimizi kendi üzerine düşüneceği bir soruyla baş başa bırakalım.
Elbette, şöyle bir soruyla bitirebiliriz belki de.
Lütfen.
Bu metin, isminizin parayla satın alamayacağınız, size en yakın ve en derin bilgi olduğunu iddia ediyor. Eğer isminize sadece bir ses dizisi olarak değil de potansiyelinizi ve hayat yolunuzu barındıran şifreli bir harita olarak bakacak olsaydınız, o haritanın size bugün fısıldayacağı ilk şey ne olurdu?